Merhaba Halit Bey, hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Daha iyiyim.
Neler yapmıştık size?
Hocam şimdi ilk seansımızda geldiğimizde bir şey uyguladınız. Bu serum uygulamamız olmuştu.
Evet.
Onunla tabii benim ilk görüşmemde de size anlattığım gibi duruş bozukluğum vardı.
Bel ağrınız vardı şiddetli.
Zaten bel ağrılarım vardı. Bu serumla şeylerimi düzelttim. Duruşum falan düzeldi.
Ağrılarınız hafiflemişti.
Aşırı derecede hafiflemişti. İkinci seansımızda da bant uygulamamız oldu hocam.
Evet, fıtığınız çok büyük olduğu için o fıtığınızı küçültmek için.
Onu siz karar verdiniz.
Evet.
Benim için hiç önemli değildi.
<laughs>
Bant uygulamamızı yaptınız ikinci seansımızda. Bant uygulamasının 3 günü çok ağrılı geçti ama daha sonrasında çok büyük bir rahatlama oldu.
Evet.
Tabii şu an 3. seansımız, kontrol seansımıza geldik.
Evet.
Egzersizlerimizi yapıyorum. Sizin verdiklerinizde herhangi bir aksaklık yok. Kontrol yaptınız, kendiniz de söylediniz zaten herhangi bir problemim yok.
Evet.
Şu an kaliteli, sağlıklı, yani tamamen bitti.
Ağrılar tamamen geçti.
Çok rahatım.
Duruşunuz düzeldi artık.
Aşırı derecede.
Rahat yürüyebiliyorsunuz, rahat durabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Ama kendinize dikkat etmeye devam edeceksiniz.
Aynen hocam. Aynen devam ediyorum. Zaten ben ikinci seansımızdan sonra bir iki hafta kadar şey yaptım. Bayağı bir kendime dikkat ettim.
Hı hı.
Yeni yeni işlerime adapte oluyorum. Tekrar harekete başladım ama fazla da yüklenmiyorum.
Evet.
Egzersizlerle beraber güçlendiriyoruz. Devam ediyoruz hocam.
Evet, bel fıtığınıza ameliyat demişlerdi.
Şu an güzel.
Ameliyattan kurtardık.
Ameliyat aynen aynen hocam. Ki yani yaşımın genç olmasından dolayı da kimse ameliyat olma dedi. Hatta ameliyat diyen doktor dahi yaşın genç ama yapacak bir şey yok. Hani çok büyük, çok ilerlemiş. 5-6 bölge gibi bir şey söylüyordu.
Evet.
Yani sağ olun, sizle de tanıştık. Vesile oldunuz. Güzel oldu. Ben memnunum hocam.
Çok güzel, çok güzel. Şifa bulmanıza çok sevindik.
Ellerinize sağlık.
Bundan sonra hani kontrolünüz de iyi geçtiği için herhangi bir şikayetiniz olursa o zaman sizi tekrar kontrol edeceğiz. Ama kendinize dikkat etmeye devam edeceksiniz.
İnşallah hocam.
Birdenbire ağır yük kaldırmak, ters bir hareket yapmak yok. Ameliyat olmuşsunuz gibi kendinize dikkat edeceksiniz ki o fıtığınız çünkü birdenbire yok olmayacak, zamanla azalacak. O süreçte de siz kontrollerle, işte egzersizlerle devam edip o bölgeyi kuvvetlendireceksiniz ki iyileşmeniz devam etsin. Çünkü iyileşmeniz hala devam ediyor. Sizin ağrınız geçse bile iyileşme devam ediyor o bölgede.
Tamam hocam, ona o şekilde dikkat ediyorum. Aynı zamanda bu ozon tedavisi almıştık. Orada da büyük destek görüyoruz.
Evet.
Yani fazla bir enerjimiz var ama yine de kendimizi stopluyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs> Fazla hareket etmemeye çalışıyoruz.
Olsun. Bağışıklığınızı da kuvvetlendiriyor ozon tedavisi zaten.
Güzel oluyor hocam. Aha.
İyi, süper.
Katkısını görüyoruz. Teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tedavimiz kaç seans sürdü? Bir seans sürdü, onu anlatabilir miyiz?
Tedavimiz 3. seans bu.
Evet, ilk seansta bir enjeksiyon tedavisi yaptık. İkinci seansta bant uygulaması yaptık.
Evet. Hı hı.
Bel fıtığınızdaki o fıtığı küçültmek için.
Hı hı.
Üçüncü seansta da hastamızın şikayeti geçse bile kontrol amaçlı çağırdık ki hem muayenesini yaptık hem hastayı tekrar kontrol ettik.
Aynen. Hı hı.
Şu anda hiçbir sıkıntı olmadığı için bundan sonra hasta şikayeti olduğunda gelecek.
Aynen. Aynen hocam.